Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim. Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.
Would. I'm going up there Friday afternoon.
Acaba kızlar sihirli tokayı alabildiler mi?
Efendim canım? Ne tokası?
Aa, şey canım, kadının tokası ne kadar güzel değil mi?
İyi ama onun saçında toka yok ki.
Ya? Ben de zaten toka taksa ne güzel olurmuş diyorum.
Bence böyle daha iyi. Gerçi Marilyn Monroe ne yapsa güzeldir ya.
Ya.
Evet. Yani bence Marilyn gelmiş geçmiş en güzel kadındır.
Güzel. İyi. Ben o zaman gideyim de senin Merlin'cinle baş başa bırakayım istersen Burak'cığım, ne dersin?
Hayatım, ne alakası var? Ben onun sanatçı kişiliğini beğeniyorum.
Ya belli. Ağzının sularının akmasından belli.
Selena yapma şimdi. Filmdeki artistten kıskanmıyorsun herhalde beni.
Yani kıskanmamalı mıyım?
Hayatım şaka yapıyorsun herhalde. Hem o kadın Amerikalı.
Ne var bunda? Yani ülkeni ziyarete gelip seni görmek isteyemez mi?
Marilyn Monroe mu?
Neden olmasın?
Hayatım, sen iyi misin? O kadın ben doğmadan önce ölmüş. Bunu bilmiyor olamazsın herhalde, değil mi?
Yok canım, ben biliyorum öldüğünü ama öyle.
Ayrıca hayatımda senin gibi bir sevgili varken dünyanın en güzel kadınları bile gelse dönüp bakmam. Tamam mı?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Acaba doğru mu söylüyor? Yoksa dedikleri gibi her erkek aldatmaya meyilli midir? Acaba kapısına çok güzel bir kadın gelse kur yapar mı?
Hayatım, benim karnım çok acıktı. Pizza siparişi vereceğim.
Sen ye, ben yemem. Erkenden duruşmam var, benim gitmem gerekiyor, sonra görüşürüz.
Ama pizza yerdik beraber. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.